Söyle hikayeden adamlar, söyle hikayeden adamlar, söyle hikayeden adamlar, hayatın ne alakası var?
Arkadaşlar, benim hikayeden adamlar bağımlılığımı sorgulamayın ama şu an şey izliyorum, 38. bölümü izliyorum. Yarın da zaten gidiyoruz. Ve ben yarın ne yapacağım? Nasıl hareket edeceğim? Hiç bilmiyorum. Aşırı heyecanlıyım. Çok tatlı ama. Çok tatlılar. Ne yapacağım? Nefes alamıyorum. Alerjim tuttu kedilerimin yanına geldiğim için. Çok heyecanlıyım. Ozan ve Sercan izler mi bunu bilmiyorum. Etiketleyeceğim. Ama çok tatlısınız. Bunu bilin. <laughs> Ben izlemeye devam edeceğim. Şu an telif hakkı yemeyeyim diye. Gerçi Ozan ve Sercan telif hakkı atmaz bana. Bilmediğim için izleyemiyorum şu an. <laughs> Durdurdum. Öyle ya. Dikkat edin. Arkadaşlar gidiyoruz mahalle. Bunun başı Kırk Kalpler Partisi sonu mahalle. <laughs> Vlogun sonu. Merve'nin tüm arkadaşları olarak arabada toplandık ama Merve yok. <laughs> Şu an Kavacık'tayız. Gidiyoruz yolumuza.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Hello. Merve Hanım yüzünü tazeliyor.
Geldik.
Geldik biz stüdyoya. Muvaffakatnamemizi imzaladık. O yüzden program sırasında çekmiyor olacağım. Arada çekeceğim ve sonda zaten muhabbet çekeceğim. İlla ki muhabbet.
Yani vloguna selam. Kanka çok aşağıdan çekmiyor mu?
Çekiniyorum yukarıdan çekmeye. Çok insan var, istemiyorum.
Biraz da şey çıkartıyormuş.
Biraz fazla kalabalığız şu an arkadaşlar. O yüzden yukarıdan çıkmaya çekiniyorum. Ben eğiliyorum.
Gel.
Hello. Az önce Aysman'ın arkasındakini bilirsiniz, izliyorsunuz. <laughs> Ondan sonra Aysman'a gitti, dedi ki sen katılmış mıydın?
Ve sonra şey dedim. Sesinden tanıdım. O da böyle sadece. Yani yine rezil oldum. Yine.
Ben geçen bunu Melis işte ne yapmış işte. Aa dedi merhaba.
Geliştirmemiz lazım.
Evet bizim gerçekten.
Hayır, bence bu çok doğal.
Ama kanka Melis Hanım sadece böyle döndü ve baktı merhaba.
Doğallık sevmiyor.
Teymi açacağım. Sor tek. Bacağımı açacağım.
Cancıkçıydı.
Çort diye.
Sen sol ayak mısın?
Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın?
Sen hikayeden adamları görecek misin? Onlarla konuşacak mısın?
TikTok çekeceğim.
Neler hissediyorsun?
Ben ne hissettiğimi tam bilmiyorum. Hissedemiyorum. Ben şu an hissizim.
Ben de karmaşığım. Çok garip. Böyle buraya gelene kadar şeydim, kalbim küt küt ağzımda atıyordu.
Neden böyle?
Şu an biraz daha sakinim ama her şey görene kadar var. Ha.
Ben şey hani böyle birincisi içeri alınırken, yani birincisi içeri alınıncaya kadar ve oturuncaya kadar <laughs> kafasına sokacaktım Merve'nin.
Ay ay.
Ablam çiftçi.
Ha hey de.
Dağ başında soğuk varmış.
Biz oturduk da ay ışık çok güzel, stüdyo ışığı. <laughs> Merve'ler daha arkada kaldı. Yer değişeceğiz birazdan boylarımız.
Highlighter ister misiniz?
Hayır, benim okey.
Highlighter ister misiniz?
Benim okey ya. Şey diyorum, lensler bana döndükçe çok geriliyorum. Ha? Lensler bana döndükçe çok geriliyorum. Arkadaşlar, Merve'nin fermuarıyla bir derde düştük.
Bunu sen yapıyorsun. Sen yapabiliyorsun bunu bir tek. Ay.
Şunu şöyle kenarlarından şöyle çıkacak hepsi.
Recep İvedik kapıyı zorluyor sahnesi.
Aşkım sen.
Asla inat etti, asla ya.
Bir de o midemizi bulandırır.
Belki boştur. Boş mu? Geçebilir miyim?
Ha, biz sırada değiliz.
Buyurun.
Aynen.
Yok yok.
Yok yok. Ha, oldu ya.
İşte bu be! İşte bu!
Çok saçma. Merve Hanım. Ice mavi.
Ben, Yaren ben bu arada.
Evet.
Gözlerin gardiyan olmuş, içimde ben ziyan oldum. Sen nereye kadar kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman? Unuttum hepsini, ruhun nefesini. Gelme yanıma sen, başkasından başka. Bir derdim var içimde. Eksik kalan birkaç satırsa ve Ben böyleyim kendi yolumda. Hayat benim her anımı yaşa.
Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Yok yok yok, bye bye. Evet. Arkadaşlar Merve kendi dansını ayarladı. Şimdi dans etmek için alacağız Merve. Bırak sosyal anksiyete. 23 yaşındasın Merve. Hadi. Ben yan çekiyorum, sen dik çek. Hadi hadi hadi.
Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kaldı. Etmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık gözüm asla.
Ay şurayı da çeksene, o da dans ediyor bak.
Boşsun başkasını bulursun, kafana takma. Tüm kalbe iyi geliyor. Bak şimdi yolundayım, senin de umundayım. Dudaklarıma fokus, acaba ne diyor? Uçak modundayım, arayan ulaşamaz. Tuzaklara ayık ayık sakılmaz. Biliyorum bana yazılmış bu kader. Gerek yok ki sana.
Havam yerinde Alaturka oldum, oynamadan duramam. Kafam karıştı, dilim dolaştı. Bu akşam benimlesin, hayatta bırakmam.
Şey yapalım mı?
Havam yerinde alaturka oldum, oynamadan duramam.
Ortaya alalım.
Kafam karıştı, dilim dolaştı. Bu akşam benimlesin, hayatta bırakmam. Çakır keyif yürekler, sonsuz istekler, boşalsın durmadan kadehler.
Bekliyoruz.
Yasakları yıkalım gel seninle. Şimdi alaturka oldum, oynamadan duramam.
Duramam. YouTube'da görürsün ha.
Kafam karıştı, dilim dolaştı.
Ay görürüm. Tamam.
Bu akşam benimlesin, hayatta bırakmam. Havam yerinde alaturka oldum, oynama.
Bu akşam beni hayatta bırakmam. Olur. Ve Ben vloga yorum istiyorum. Kendi vloguma.
Vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Ben de istiyorum anı.
<laughs> Hepimiz istiyoruz bu arada.
Teşekkür ederim.
Ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Vlog. Vlog. Merhaba. Hikayenin adamlara geldik. Çok başardık.
Kuzusuna, kuzusuna kurduna ölürüm Türkiye'm.
Amin, amin. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Alın eşyaları. Kartlarımızı aldık. Çok mutluyuz. Rock your body, rock your body. Benim alışkanlık her şeyi izlemekten asla çekmedim.
Senin vlogunu yerim.
Çıkıyor.
Seni de yerim.
Görürsünüz falan. Ay bu çok güzelmiş. Bir şey diyeceğim, motordur Sercan'ınki.
Nerede motor var?
Bilmiyorum. Bu arada bir yerden sonra bizden bezdiklerini <laughs> düşündüm diye.
Kanka buraya değil şeye koymuşlardı.
Çünkü artık fotoğraf çekinin de gidin vibe'ı var.
Zaten.
Bir yerden sonra biz çok darladık.
Evet abi. Biz Ozan'la gözümüze bakışarak anlaştık.
Biz hayvan gibi biraz rakkas oynadık.
Yoruldunuz dedim. Yaptı aynen. Ama onlar yemek falan yedi.
Ama evet yani.
Enerji dağıldı aslında.
Biz şimdi Maslak Pilavcısı'na gidiyoruz.
Arkadaşlar benim numaramı aldılar.
Evet.
Yapım ekibi aldı bir de.
Rejiden, yapım ekibinden numara aldılar.
Belki beni manifest konserine götürürler.
Ondan sonra bir test. Evet. Aysima Maslak Pilavcısı'nı deniyor.
Böyle bir hizmet vermiyor.
Nasıl yani?
Çok iyi değil mi?
Aşırı iyi. Böyle yumuşacık.
Evet.
Nohutu yumuşak değil mi?
Evet.
10 numara.
Herkes acılı ketçap yemez ki. Bazı insanlar acı yiyemiyor.
Abartmıyorum.
Orada bak oraya.
Yok acılı o.
Ha, hepsini bileyim. Tadını da size çekeyim.
Of çok iyi ya.
Ben zaten biliyorum. Evet çok güzel.
Çok iyi.
Tat. Nasıl? Ay yer boş olmuş.
Ya bu nasıl böyle olabiliyor?
Çok güzel. Arabayı buraya çek.
<laughs> Ya. Maslak pilavcısı işte.
Mahalleliysek eğer hep birlikteysek.
Ama olur öyle. Bazen anne sadece senlik sandviç atar aşağı. <laughs> Camdan aşağı.
O zaman onu bölüşürsün.
Tek çocuksan bölüşmezsin.
Bak.
Şeyin cevabını bekliyoruz.
Neyi?
Tek çocuksan bölüşmek böyle çok aklına yatmaz ya.
Ben tek çocuk değilim.
Ben tek çocuğum. O yüzden anlayamam.
İşte o tek çocuk ve onayladı. <laughs> Hadi tadına bakmanı bekliyorum.
Ama ben tek çocuk olsam da bence yine bölüşürüm ya.
Ama kanka olmadığın için bilemiyorsun.
Acısı da güzel ha.
Aynen.
Merve şey diyordu. Şey der Merve'ye uzatsam. Senin sandviçin bitmesin.
<laughs>
Vallahi tükürürüm ha yemeğine. Nah ya.
Acısız oğlum acı.
Bunlar pisleşiyor.
Çok fena acı.
Ne?
Ne yiyorsan? Biber.
Şu biber acı da.
Ama ketçap da çok güzel lan.
Kameram mı pis yoksa kötü mü çekiyor?
Kötü şekilde 11. <laughs> İnşallah bir dahakine Ozmo Pocket 3 ile.
İnşallah.
Kanka bu pis olabilir mi lan?
Değil mi? Ben de silmeye çalıştım.
O yüzden bu.
Kanka pismiş.
Ha pismiş bu arada.
Oha Firuze.
Şuna bakar mısın?
Arkadaşlar.
Tamam.
Sakın buraları kat alma Firuze. Ne kadar pis olduğunu gör. <laughs>
Ben temiz bir insanım arkadaşlar.
Başındayken şey yaparsın, at geçersin. Arkadaşlar özür dilerim, birazcık kameram pis.
Arkadaşlar fardan gördüğünüz üzere millet burada piyasa yapıyor. Maslak Plazası'na geldik, yedik çok şükür. Midem alt üst oldu çünkü acı yedim. Gastritim direkt azdı. Çok önemli. Arkadaşlar. Bakalım sorularımız neymiş? Ben daha önce uyumadan önce telefona bakmıyorum artık deyip kaydırırken sabah ezanı duymuş olabilirim. Buna kaldırdım ben. Şu an alev atıyorum. Yediğim acı, yemin ediyorum beni metabolizmamı aldığım L-karnitin ve CLA'lardan daha fazla yaktı. Millet bana bakıyor. Burada piyasa tarzı bir şey var galiba. Herkes arabasının başında. Oraya buraya bakıyor. Ben Merve'lerin para çekip ödeme yapmalarını bekliyorum. Ay, Corvette. Arkadaşlar Corvette. Corvette, Corvette. Bu arada TikTok çektik. Hikayeden adamlarla. 41. bölümde gelecekmiş bu bölüm. 41. bölümmüş. Bir arada 2 bölüm daha var yani.
Vereceğim.
Herkes tamam mı? Ben biraz bahsettim. Kartlarınızda ne yazıyor? Yaşıyor.
Sevgililer Günü oyunu.
Ne?
Evet.
Ben de şey eski sevgili dener
Şey,
Hangisi?
miydin?
kim daha çok trip atar?
Ha, şeylerin.
Kim özür dilemeyi daha zor kabul eder?
Okey.
Kanka burada gerçekten piyasa var.
Evet.
Evet ve gerici.
Abi öküz gibi bakıyorlar.
Ben çok gerildim, bu ne?
Kanka çok korkunç. Gerçekten hiç kız görmemiş kadar. Neyse ben yine de camımı açayım. <laughs>
Ben de açacağım bu arada, yandım yani sıcak.
Demedi o.
Elif hikayeden adamlardan görüp bana abone oldu.
Aynen konuşturtuldu.
Seni çok seviyorum.
07'li.
Umarım Antalyalı mıymış?
Hayır 2007'li.
Kanka 07 deyince Antalya'ya gidiyoruz.
Ha, okey. Evet yani.
2007 hiç düşünmüyoruz.
Çift 07.
Ben ne yapayım? Nereye gideyim? Opet'e mi? Oraya mı? Buraya mı? Opet'e gidemem. Burası giriş değil.
Dondurma. Dondurma yemek istiyorum.
Eğer tatlı başka bir şey yemeyeceksek ve sadece hem dondurma yemek istiyorsan gel yürüyüp gidelim.
Evet. Arabayı kaldırmayayım.
Başka tatlı nerede yiyebileceğiz?
İşte bilmiyorum.
Yiyemeyeceğiz.
Açık dondurmacı var mı acaba?
Kanka öyle.
Ben güvenmiyorum onlara.
Ha.
Zehirlendim de bir kere.
Şaka yapıyorsun dondurmadan.
Evet.
Hadi gidiyoruz Yaren dondurma yemeye.
Evet. Testo bir şey değil mi? Elif bir an testo Taylan'ın şey yaptı ya.
Evet abi.
Sercan'la Ozan bize bir baktı ama anladım. Ama çok yorulmuşlardı ve biz sona kaldık.
Evet, biz keşke başlarda yapsaydık.
Aç görünmüyorsun.
Başlarda yapsaydık her şey çok daha iyi olacaktı.
Çok etkili oldu.
<laughs> Kutsanmış gibi.
<laughs> Ya evet, gerçekten sonunda yorgunlardı ve biz üstüne üstlük TikTok istedik. Blue'a söz istedim. Şu an Sercan Türk'le alakalı bir şey söylediğini hatırlıyorum ama ne söylediğini tekrar unuttum. Tabii tabii.
Bir daha.
Tutma.
Karışmaz kimse bizi duymaz. Umurumda değil artık
Dünya beni duysa duyma.
Ben yavaş.
Buradan gireceksin.
Biliyorum.
Güle güle ha. Ay Yaren tam direğe denk geldi.
Telefonu kapatıyor mu?
Tamam.
Güle güle ha.
Video video.
Ha. Hikayeden adamlar size veda eder. <laughs>